Eğer katil bu aile ise bu aileyi kökünü alın. Bu ailenin kökünü bitirin. Eğer katil aile değilse bu zulmü de bitirin artık. Ben buradan Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Adaletsizliğin olduğu yerde her yerde siz varsınız. Cumhurbaşkanı var. Bugün Libya'da, bugün Suriye'de. Bu adaletsizlik sadece bize mi? Niye kimse sesimizi duymuyor? Bu kadar çıkan delil ve tespitlerle, raporlarla hiç kimse ama hiç kimse sesini etmiyor. Bir anne şu an kendi evladının mezarının başına bile gelmemiş. Sosyal medya cezası verildi. Başka bir şey değil. Hangi delille, hangi tespitle, hangi yargılamayla bu cezalar verildi? Bu çıkan delil ve tespitler eğer sizin vicdanınızı kabul ediyorsa biz de kabul edelim. Biz de kabul edelim. Sadece çıkarılan bir daratılmış baz UBC'siyle benim ailemi yok ettiniz. 100 defa sizlerle röportaj yaptım. Türkçe konuştum. Hadi Kurmancıcı bejim artık edi bes ev zulüm. Ev zulüm edi bes. Bunu hayat kederi zulüm bikin. Xwedayê we heye. Ez ji vê derê ji miletê Kurmanca çağrî dikim. Bi rastî ne bi derewa. Werin, werin vê derê. Ez li vê derê edalet nöbetî dest pê dikim. Ez heya sax bim, ez ji vir daha naqetim. Ez miletê Kurmancî li vê derê dixwazim. Adalet nöbetine başlayacağım. Ve keşke şu an bu dakika ve bu saniye ben de ölsem ki bu ızdıraptan, bu işkenceden artık kurtulsam. Sadece bir ulusal klimanın çıkardığı raporla ve sadece baz raporuyla aileme ceza yağdırdınız.
Bugün çıkan raporlarda Salim Güran'ın telefonu kollukta silindiği tespitlidir. Bugün çıkan delil ve tespitlerde Nevzat Bahtiyar'ın telefonu kollukta silindiği tespitlidir. Bu art niyet nedir? Sayın Adalet Bakanı, oda oda baz dediğiniz ucube benim ailemi yok etti. Nevzo benim kızımı öldürdü ve Sayın Adalet Bakanı da benim ailemi diri diri mezara gömdü. Bu adaletsizlik sadece bu aileye midir? Bu bölgede herkes biliyor ki namus insanların kırmızı çizgisidir. İftiralarla, namussuzlukla attığınız iftiralar bu bölgedeki bütün insanlar bizden geri çekildi. Namustan bahseden bir insan önce kendi namusuna bakacak. Eğer diyelim ki bugün batıdaki insan bu bölgenin örf ve adetini bilmiyor. Bu bölgenin insanları bu bölgeyi bilmiyor mu? Herkes kafasını eğdi. Bu zulme kafasını eğdiler. Bunu Allah kabul etmez. Bunu Allah kabul etmez. Hepimiz İslam'ız. Bu kadar insansızlık olur mu? Bu kadar art niyetle bir aileye yaklaşım olur mu? Çıkarın, delil ve tespitlerinizi çıkarın. Sadece medyada, gece programlarında gece 12'ye kadar çubukları alıp bu insanların namusuyla konuştunuz. Sizin hiçbir namus ve şerefiniz yok mudur? Bu aileyi suçlayacak tek bir delil çıkarın. Tek bir delil çıkarın. Ama gel gelelim ki sadece ve sadece yalanlar üzerinde 12 klasör bir sayfa düzenlendi. Bu 12 klasör 19 klasör oldu. 19 klasör sayfa savcılıkta, Yargıtay savcılığında 19 günde okunup karar verilip onaylandı. Akıl var ve mantık var. Bugün 19 klasör 19 günde nasıl bitiyor? Biz gerçek bir yargılama istiyoruz. Kayırma istemiyoruz. Bizim bugün buraya toplanmamızın tek sebebi adalet istiyoruz. Bizi aklamayın.
Adalet istiyoruz. Devlet yetkilileri çıkıp direkt bu aile üzerinde konuştukları zaman tabii ki sosyal medyada onlar da konuşur. Devlet yetkilileri buraya, bu mezara geldiği zaman, aileye baş sağlığı dilemediği zaman tabii ki toplum da <laughs> bu aileyi kınar. Biz ne yaptık? Siz bu soruşturmada köyün ilk günden beri bize ne dediniz, biz sizin gibi yaptık. Ne bildik onu söyledik. Bu kadar art niyet olur mu? Toplum nezaretinde Güran ailesini yok ettiniz. Eğer Güran ailesi yapmışsa yok olsun, yedi kat yerin dibine girsin. Yapmamışsa bunun vebalini kim verecek? Bugün o annenin cezaevindeki vebalini kim verecek? O amcanın, o abisinin vebalini kim verecek? Ama nedir? Biz çabuk unutuyoruz. Yarın öbürsü gün herkes unutacak, herkes gidecek. Ve biz unutmayacağız. Mücadele edeceğiz. Ölene kadar mücadele edeceğiz. Bugün son çıkan kamerada hiçbir ajans bunu yayınlamadı. Birkaç tane hariç. Sebep nedir? Eğer o kamerada bugün Narin Güran tepeye çıksaydı 24 saat ajanslar bu köyden çıkmazdı. 24 saat canlı yayın bu köyde yaparlardı. Ama gel gelelim ki kızım tepeye çıkmadığı bir kamera çıktı. Hiçbir ajans gündemine bile almadı. Niye? 5 ay önce, 6 ay önce yaptıkları art niyet yayınlar yüzünden yapılmadı. Elinizi vicdanınızda bırakın. Toplum içinde bir aileyi yok ediyorsunuz. Bir kültürü yok ediyorsunuz. Bu sadece Narin Güran meselesi değil. Bu Kürtlerin bir meselesidir. Narin Güran ailesi bir Kürttür. Toplum içinde de bir Kürttür. Ve bütün basın mensuplarından rica ediyorum. Şu an kamerada kızımın ilk göründüğü yer ve o vahşinin kızımın önünü kestiği yer hepsi tespitlidir. Bellidir. Kamera da var.